Merhabalar. Yine bir üyemizin bizden istediği bir model bu. Bir bebek hırkasında ve bebek yeleğinde tamamına işlenmiş bu aralıklarla bir kaydırarak yapılmış. Ee, çok basit bir örnek. Sadece hırkalarda değil, şapkalarda, atkılarda, yeleklerde, hatta patiklerde bile kullanabilirsiniz. Şimdi size yapımını gösteriyorum. Üç kenar ilmeği. Daha sonra iki ilmek öteden, bakın iki ilmek öteden şişin arasından giriyorum. Bir ilmek çekiyorum. Şu şekilde. Sonra bu ikiyi örüyorum. Giriyorum iki ilmeğin arasından bir ilmek çekiyorum ve diğer ikiyi öyle örüyorum. İki ilmeği örmeden önce önüne ilmek çekiyorum ve daha sonra örüyorum bu iki ilmeği. Bu şekilde iki ilmek arayla ip çektik. Şöyle. Arka sırada şimdi birer ilmek fazla olmuş oldu. O ilmekleri hem yok edeceğiz hem de şeklini vereceğiz. Üç kenar ilmeğimi aldım. Şu iki ilmek benim asıl ilmeğim. Şu iki ilmek. Şu benim çektiğim ilmek. Şuradan bakarsanız çektiğim ilmek. İlk ilmeği örüyorum. Diğerini ikisini bir örüyorum. Çektiğim ilmekle beraber. Hepsini ters örüyorum. Bir tek örmüş oluyorum. Bir çift örmüş oluyorum. Şu şekilde. Zaten bu iki ilmek çok yanaşık duruyor birbirine. Ayrılmıyor. Şu şekilde. Bir tek, bir çift örüyoruz.
Örneğimiz oldu. Bir sırada düz gidip geliyoruz. Üç kenar ilmeğini aldım. Normal bir şekilde düz bir sıra gidiyoruz. Bir sırada ters geliyoruz. Tekrar örnek kuracağım. Kaydırıyoruz. Arkada hepsini ters örüyoruz. Çok kolay ve hızlı yürüyen bir örnek. Şimdi tekrar örnek kuracağım. Tek özelliği çapraz durması için eğer biz bunu hep iki ilmekle başlar yaparsak şu şekilde ayrılır ve hoş durmaz. Daha büzülür. O şekilde denedim. Güzel olmadı. Ee, sürekli bir kaydırılmış. Yani şimdi biz ilk başladığımızda iki ilmek öteden baş-, batmıştık. Yani ilk şu iki ilmeğe örnek yapmıştık. Şimdi bir ilmek örüyoruz. Ondan sonra iki tanenin ardından ilmek çekiyoruz. Yine ondan sonra standart gidiyor. İlk başlarken bir tane örme ve bir tane örmeme şeklinde kaydırıyoruz. Şu şekilde tekrar göstereyim. Tam anlaşılmamışsa şuradan bakın. Şu şekilde.
Başta bir ilmek başladığımız için burada da bir ilmek kaldı. Onu da normal örüyorum. Çok kolay, her türlü, türlü boş alana yerleştirilebilecek bir örnek. Ben rendeye benzettiğim için buna rende modeli dedim. Rende örneği yapmak isteyenlere kolay gelsin.